Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün oynayacağımız oyunda telefonları dönüştüreceğiz. En külüstür telefondan en lüks telefona geçiş yapacağız. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, kafa yaran dünyanın en sağlam telefonu başlıyoruz. 1 dolarmış. Bakalım telefonumuzu nasıl güzel bir şekilde yapacağız. Aa, böyle yaparak aynı zamanda telefonuma para da kazandırıyorum. Vay vay vay. 6 olsun, 6 6 6 6. Aynen öyle. Gel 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 gel. Oo! Ay bu telefonu da hatırlıyorum ben. Vallahi şuradan şunu ha. Evet, şuradan alalım bir sürü. Telefonda biraz para. Şunları da şöyle alalım. Ne olur aman diyeyim. ATM ne alaka? Oo, ATM'den paralar kazandım. Şuradan telefonumu yükselteyim. Bu da şeydi herhalde. Neydi bunun adı? Adını unuttum o telefonun. Şunu şöyle ne yapıyoruz? Aha. Oo, bu telefona sahip oldum. Kapaklıydı. Çok iyi hatırlıyorum bunu ya. Ama en çok hatırladığım bu tabii ki de arkadaşlar. Evet bakalım. Bizim telefonlar pek dönüşüm yaşayamadı ama hadi bakalım. Şuradan şöyle. Evet, bunları yapalım. Telefonum hadi biraz fazla gelsin. Hadi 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 hadi. Evet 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 evet. Dol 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 dol. 50. Bak buradan çok kazanacağız. Bakalım ne olacak. Şuradan şöyle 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 şöyle. Bu da 10, 11 dolar. 16, 18. Buradan bunu yaparsam 40, 40, 40. Allah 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 Allah. Vallahi eziliyorduk ya. Külüstür telefonum gidiyordu. Ama benim telefonum var ya o kadar sağlam ki arkadaşlar. Yani bunu hidrolik pres bile ezemiyor o derece. Şimdi bunları alalım. Evet, 86 dolarlık telefonum var. Ne oldu bu? Ay bende bundan vardı ya küçükken. Çok iyiydi bunlar. Kuzenimden almıştım. Değiş tokuş yapmıştık onunla telefonları. Tamam, şimdi buradan biraz daha. Anam gitti bir telefonum. Niye böyle oldu? En lüks telefona ne zaman geleceğiz acaba? Hiç lüks telefondan haber yok. Pek başaramıyoruz sanki. Buradan bunu yaptıktan sonra şuradan da şunları alırım. 10 dolarlık bu telefonumu da alırım. Aynen öyle. Şöyle alayım. Aa bak buradan değiştirebiliyorum herhalde. Bak bu ne? Renk mi? Ana o ne? Ay ben bu telefonu da hatırlıyorum. Dönüyordu. Ben de küçükken bir telefon vardı. Tam DJ modu vardı ya telefonda. Telefonun ortasında dönme alanı var. İnanılır gibi değil. Bakalım. Oo, 121 dolarlık telefonum var. Vallahi şu an biraz yenilere geldik. Şuradan şunu yapalım. Şimdi şu artı 40, artı 40'ı biraz daha yükseltmeliyiz. Buradan 10 dolarlık telefonumu alıp buradan... Oo, bambaşka bir yol. Bambaşka bir yol. Ben bir şuraya ilerleyeyim bakayım ne varmış burada. Aa, bu ne şimdi böyle? Ama benim 1 liralar uçuyor hep. Ya bundan teyzemin vardı. Sadece bunlarda müzik çalıyordu. Arkadaşlarıma hava atıyordum ben. Teyzemin telefonuyla düşünün.
<laughs> Kendi telefonumdan değil, teyzemin telefonuyla hava atıyordum. Evet, şöyle buradan da bir alalım bir şeyler. Artı 22. Tabii ki de en sağlam telefonu kaçıramam. Buradan da bunları aldım. Hadi bakalım bu sefer ortaya ne çıkacak. Bence bayağı lüks olacak bu seferki. Ne diyorsunuz? Bakalım. Yani evet, yine aynı gibi. Yine aynısı geldi. Çok heyecanlıyım gerçekten. <laughs> Nasıl yapacağız bu işi? Bunları aldım. Buradan hemen 40-41 olsun. Aynen öyle. Şöyle biraz da ona gitsin puanlar. Şöyle buna gittikten sonra puanlarım şöyle hemen. Aman ne olur telefonlarımı kaybetmeyeyim ya. Aa, şunu yapmam lazım. Allah gitti. Vallahi gitti. Heh, 71 dolar. İşte bu. Hemen şunu alıyorum. 71 dolarlığımı. Evet, 13 dolarlık telefonum. Aa, bu beni geri itiyor. Neden? Ne alaka? Ben bir şey anlamadım buradan. ATM'ye paralar gelsin. Evet, işte bu. Telefonlarım da biraz parayla dolsun. Ne kadar güzel. Şimdi buradan da bunu gönderirsem bakalım bu sefer ne kadar olacak. Çok heyecanlı. Ha, bu mu olduk? Ay, burada sıkışıp kaldık ya. Yine aynısı oldu. Yine seviyemizi arttıramadık ki. Lütfen artık son model telefon olsun ya. Hiç ortalarına da gelemedik. Şunlar çok iyi ya. Şun bak, artı 2, artı 2. Keşke böyle artı 10 falan fırlatsam. Artı 20 bile olur. Yani şuradan şunu şöyle alsam buradan hızlı bir şekilde. Double fry. Double fry. Oo, ay, unutuyordum az kalsın. İşte bak, dörtlü dörtlü dörtlü. Vallahi bu sefer çok olacak. Aha vallahi geliyor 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 da geliyor. Oh, oh, oh. Oo, yeni model. Bak sen şu işe. Görüyor musun? Level 6'da güzel ilerledik. Bakalım bu modelden sonra ne çıkacak karşımıza. Hemen şuradan uzaklaş uzaklaş. Ay, eksi mi verdim, ne yaptım ben? Hadi hadi hadi, hadi şunu da al, şunu da al. Evet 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 evet. Evet, telefonlarım, sakın ezilmeyin telefonlarım. Canım telefonlarım hepsi benim. Ay telefonum. Ay ay ay. Oo, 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 oo. Çok iyi ilerliyor şu an. Çok, ha bak, bu buna yarıyormuş. Biz hemen aldık onu hiç eritmeden. İnanamıyorum. 225 oldu. Bakalım şimdi ortaya ne çıkacak. Telefonlar, kapaklar. Yine 225 dolarım var. Yine hediye paketine ulaşamayacağız gibi. Evet. Yine bu kaldı ya. Nasıl bir iş ya bu? Ben gerçekten anlamış değilim. O hediye paketinde ne var dostlar? Ben o zaman buradan gitmeyeceğim bu sefer. Ha, burası bana sadece 18-19 dolar getiriyormuş. Hiç gerek yok. Oradan götüreceğim. Oo, şuradan ben bir sürü alırım zaten. 19 dolara. Hey yavrum. Şuradan şunları aldık mı? Aynen öyle. O bana hiç para getirmiyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Boştan yere gitmişiz. Ha, şunu da al, al, bas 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 bas. Aynen öyle. Şunu hemen basın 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 basın. Evet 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 evet.
Evet. Değiştir, değiştir, değiştir. 310 bu sefer. Bu sefer 310 olduk. Hadi bakalım. Şunu şöyle yaparım. Bu sefer buradan gideceğim. Belki bu seferin uğru vardır. Hadi be, yine aynı telefon ya. Arkadaş seviye 10'a kadar geldik, hala aynı ya. Nasıl bir şey oldu ben anlamadım. Gerçekten. Hep aynı telefonla ilerliyoruz farkındaysanız eğer. Kapat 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 kapat. Evet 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 evet. Çarpı 2. Şöyle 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 çabuk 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 çabuk. Ay 54. Onu alabilirdim. Niye almadık onu? Puh, yazık oldu. ATM'ye paralar. Evet, çabuk şuraya da gelsin. Çabuk çabuk çabuk, çok az kaldı ya. Vallahi vaktimiz aşırı az kaldı. Yine alamayacağız. Uf ya. Ama bak bu sefer bununla gidiyoruz. Hiç bununla gitmezdik. Bu sefer başka telefon gelecek. Hadi bakalım. Ya yine mi aynı ya? Yeter ya. Sinirlerim bozuldu be. Hadi bakalım, yaptın yaptın. Bu sefer değişik bir telefon gördün gördün. Görmedin. Kapatıyorum dostum. Hadi bakalım. Şimdi artı 20'yi oradan alırım. Aynen öyle. 2 yazsın. Evet, telefonum güzel bir şekilde ilerlesin bakalım. Şimdi şuradan ben bir artı 50'mi hatta daha fazlasını alırım. Alırım. Bak 80'e kadar geldi. Çok iyi. Bak 3 bu sefer. 3 bu sefer. Bu sefer umudum var. Demek ki böyle demek lazımmış vallahi. Vallahi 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 vallahi. Ay şuradan alsam şuradan şuradan. Evet. Çap çap 3 3 3 3 hızlı bir şekilde. Ateş ediyoruz şu an. Evet, şunları da alayım. Alayım alayım. Oo, 61 dolar. Demek öyle. Bak bu sefer ilerleyeceğiz gibi. <gasps> Ay yaşasın yaşasın yaşasın. Evet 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 evet. Hadi. Haydi bakalım 394. 394 dolarımla yeni bir telefona ışınlanalım lütfen. İnanamıyorum sana ya. Dünya en zor oyunu olabilir gerçekten bu. Oynamıyorum arkadaşım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte külüstür telefondan pek külüstür olmayan telefona ilerleyebildik anca. Lüksünü göremedik. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.